Merhaba arkadaşlar, yeni etkinlik geldi biliyorsunuz. Nasıl bu normal Brawl al işte. Kardeşim beni neye aldınız ya? Normal ya bunu yüzümen oldu. Normalde daha oyuna kazı gelmedi. Ama şu anda hiper yardımıyla, hiper etkinliği yardımıyla kazı çıktı. Hemen kaydı açtım. Kaze song tutorial. Bu güzel. Oha, 37 bin mi vurdu? Kaze güzel ama. Ben kazeyi açıyorum. Bot terör bunlar. Yürü git, yürü git. Çok iyi arkadaşlar bu etkinlik. Şunları da alayım. Ya bana ne oldu ya? Kazı yok ya bende. O yüzden olmuyor oraya. Neredesin? Heh, buldum. Lan yanlış yere gittim, yanlış ne yanlış. Kazenin hiperi şu an bizim mi? Bakın normal Brawl Stars. Şu an yeniden giriyoruz. Kim çıkacak? Kenji. Kenji ile oynayacağız. Evet, Kenji. Bir de herkes farklı geliyor. Lily de düzgün gelmişti. Bakın bunda tamamen düz. Kenji de. İşte. Tung tung sahur. Lan hayır. Kaç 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 kaç. Hayır, Kenji çok güzeldi. Kenji çok güzel. Kenji çok güzel. Kenji. 1 2 3 4. Herkese farklı geliyor. Ona baktım. Herkese farklı geliyor. Aynı takımda olacaksak bile bana Lily geldi, adama Kenji çıkıyor. Böyle. Ama yani şu an Shelly falan çıkan yok. Bütün hepsi aynı, sadece birbirimize farklı şeyler çıkıyor. Evet. Bakın. Bu normal video olacağı için uzun olabilir istediği kadar. Ben de şunu bir kırayım kanka. Kanka. Ya hiperini denetmediniz. Allah'ım ya. O sırada yanında takım arkadaşı olmayan Gaz. Oy, Willow, Willow, Will, Will, Will. Willow Piper artık gaz taktikleri daha çok yoğunlaşacak direkt hesaplaşma. Willow direkt adamı kontrol eder. <laughs> Baksanıza bende Willow da yok.
Oo, hiperim oldu. K k k k. Gir bakalım. Ha. Çık çık. Tu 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 sahur tu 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 sahur. Hoş. Ya bir de bunu seçmiş. <laughs> Kontrol ettim, kontrol ettim, etki almıyorum. Bütün hepsini bitir. Heh. Tamam, yeniden yaparım var. Ultim de var. Al al al. Hemen seni gaza götüreyim biraz. Tam bir tane daha hiper aldım. Ya bir de bunu almış ya. Neyse. Oradasın, buradasın, buradasın. Aldım seni. Willow. Tam Willow öldü. Hadi tek kişi kaldı. Ben seçsem şeyi seçerim. Ben Kaze'yi seçerim belki. Kaze'nin de çok iyi. <laughs> Gaz. Hadi bay bay. Dung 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 sahur. Ta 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 sahur. Din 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 din. La la arka arkola. Tabii 25 savaş kazanacak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.